2019 yılında göreve gelmemizle sıfır atık ve sokak hayvanlarımız konusundaki hassasiyetimizi en güzel şekilde 17 Şubat 2021 tarihinde gösterdik ve 600 metrekarelik alana tamamen geri dönüşüm malzemeleri kullanarak yaptığımız kedi köyümüzü Dünya Kediler Günü'nde açtık. Mevcutta 9 personel ve 1 veteriner hekimle 30 bin nüfuslu ilçemizde hizmet verdiğimiz kedi köyümüz, Türkiye Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen sahipsiz evcil ve sokak hayvanlarının barınma ve beslenme şartlarının iyileştirilmesi fikir ve proje yarışmasında 223 projeden ilk 10'a girerek 500 bin lira ödül almaya hak kazandı. Ankara'da düzenlenen programda ödülümüzü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendiden aldık. Özellikle yavru kedilerimizin yaşadığı kedi köyümüz haftanın her saati vatandaşların ziyaretine açık olurken ilçemizde eğitim gören çocuklarımız ve yetişkinlerimiz gelip özel beslemede yapabilmektedir. Aynı zamanda vatandaşlarımız dilerse bizzat kedi köyümüze gelip, dilerse de belediyemizin internet sitesi aracılığıyla hayvanlarımızı sahiplenebilmektedir. Engelli, hamile ve yavru kedilere ev sahipliği yapan kedi köyümüzde bulunan barınaklar sayesinde hayvanlar yazın sıcaktan, kışın da soğuktan korunuyor.
Sıfır atık ve hayvanseverliliğimizle tanındığımız ilçemizde 2021 yılında bir ilke daha imza attık. Ve geçici hayvan barınağımızın hemen yanında görmüş olduğunuz kedi köyümüzü inşa ettik. Fen İşleri Müdürlüğü'nde çalışan ekip arkadaşlarımızın emekleriyle tamamen sıfır atık kapsamında inşa ettiğimiz köyümüzdeki barınaklarımız sayesinde sokakta yaşayan engelli, sahipsiz ve bakıma muhtaç kedilerimiz yaz aylarında sıcaktan, kış aylarında ise soğuktan korunuyorlar. İlçemizde yaşayan vatandaşlarımızın her zaman ziyaretine açık ve aynı zamanda kamera kaydı alması serbest olan ve istedikleri zaman hayvanlarımızı sahiplendirdikleri kedi köyümüz ilçemize hayırlara vesile olsun inşallah. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.